İzmir'de 31 Ağustos'la 1 Eylül arasında iki kişiyi öldürüp iki kişiyi de yaralayan Bülent Şengün'ün güvenlik kamerası kayıtları ortaya çıktı. Zanlının 2 gün içinde 6 farklı olaya karıştığı belirlendi.
İki cinayet, yaralama, gasp ve gasp teşebbüsü. 2 gün içinde 6 farklı olaya karışıp 10 suç işledi. İzmir'de tutuklanan Bülent Şengün'e ait güvenlik kamerası kayıtları ortaya çıktı. 2004 yılında cinayetten cezaevine giren Bülent Şengün, 2019'da denetimli serbestlik hükümlerinden faydalanarak tahliye edilmişti. 31 Ağustos günü yine cinayet işledi. Torbalı ilçesinde cezaevinden arkadaşı olan taksi şoförü Arif Karabacak'ı öldürdü. Bu olayın ardından yoldan geçen bir sürücünün aracını gasp edip ilçedeki bir markete gitti. Burada çalışan 16 yaşındaki İlayda Aygar'ı ağır yaraladı. Zanlı bir gün sonra Karabağlar'da güvenlik kameralarınca görüntülendi. Kayıtlarda banka şubesinden çıkan bir kişiyi gasp etmeye çalıştığı anlar yer aldı. Aracına binmeye çalışan kişiyi gasp etmeye çalışan zanlının başarısız olunca elinde silahla kaçtığı görüldü. Bülent Şengün aynı günün ilerleyen saatlerinde Paşaköprü mezarlığında görüntülendi. Kendisini mezarların üzerinde yürümemesi için uyaran Engin Ket'i öldürüp ona ait otomobille mezarlıktan uzaklaştı. Daha sonra Gaziemir'deki bir alışveriş merkezinin otoparkında bir aracı gasp etti. Kendisine direnen araç sahibini de silahla yaraladı. Bülent Şengün emniyetteki ifadesinde saldırdığı kişileri tanımadığını, uyuşturucu parası için gasp yaptığını, bu olaylar sırasında da uyuşturucu ve alkol etkisi altında olduğunu söyledi.